Herkese merhabalar. Bugün yks çalışıyorum. Gün 35. Ama bir yandan da kitap alışverişi videosu diyebiliriz buna. Çok fazla kitap aldım. Toplam 26 tane kitap aldım. Bunlar kendim seçeceğim. Ya da ihtiyacım olan kitaplar çoğu değildi yani diye düşünüyorum kendime. Ya da elimde olan birkaç tane kitap vardı ama yapacak bir şey yok. Aldık. Dershanenin bizden istediği kitaplarda. Beğendiğim kısımlar var. Gerçekten çok beğendiğim kısımlar. Ama gerçekten beğenmediğim kısımlar da var ya da elimde olan kısımlar var. Kısaca gösterecek olursak. Şöyle. Çapın fasikülleri özellikle en pahalı olanlardı. Şöyle koyayım şunları da. Kamera elime alalım, göstereyim şurayı. Şöyle bakalım. TYT Kimya Orbital ders anlatım modelleri vardı. AYT'si var, TYT'si var. Çap var abi. Çapın fiziği var. TYT, AYT. Bir de şurada gerçekten 3 tane baba. Çok kalın. Aşırı kalın. Hepsinin içinden 5 tane kitap falan çıkıyor. TYT, AYT geometri, AYT matematik ve TYT matematik fasikül seti var elimde şu anda. Bu şekilde. Kamerayı da güzel koyabilirsek tamam. Sonra abi ne aldılar? Bizim matematik kısmına geçeyim. Kolay kaynak olarak ulti seçtiler. Bu ne? TYT, AYT geometri bu. Bence güzel bir geometri. Kötü değil. Ama kolay. Ben üçgenler çok ilerledim mesela. Tekrar üçgenleri ya çok hızlı bitiririm ben bunun üçgenlerini. Çünkü üçgenler bakalım ne kadar kısılmış. Ona hiç bakmadım. Şu an hiç incelemedim kitapları bu arada. Şu kadar. 130 sayfa üçgenleri var. Bence çok zor bitecek değil. İlk önce bence bunu bitirebilirim. Çok hızlı bir şekilde hem de. Bir ayda falan. Yok, bir ayda demişim. 20 günde falan ben üçgenler kısmını bitiririm bunu diye düşünüyorum ben. Sonra geldik TYT matematiğine. TYT matematik bence ihtiyacım var mıydı bilmiyorum. Hocayla birlikte gideceğim. Kolay kaynak olarak bunu çözeceğim. Bunun yanına da altta zaten göstereceğim ne olduğunu. Babalar var altta. Şöyle yeni nesil ağırlıklı genelde. Ferah bir kitap diye düşünüyorum bence. Çok aralığı fazla. O yüzden sayfa sayısı fazla. Yani çözülecek bir kitap bence. Çözülmeyecek bir kitap değil diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Ya Ulti pek bildiğim yayın değil. Sadece AYT fiziğinin iyi olduğunu biliyordum. Yeni nesil olduğunu biliyordum. Onun dışında pek bilmiyordum. AYT matematikte yüksek ihtimalle en kolay kaynak olarak bunu çözeceğim. Tekrardan. Şöyle abi. Limit türevdir. Türevin geometrik görümü. Limit. Trigo. Trigo bayağı uzun tutmuş. Trigoyu toplam sermolü. Dizi. Logaritma. Şu şekilde fonksiyon eşitleyecek diye parabol diye gidiyor. Bu da bu şekilde. Burayı yine kolay kaynağım olarak bunu çözeceğim. Ve geldik babalara. AYT matematik orijinal. Matematik herkes biliyor, göstermeye bile gerek olduğunu düşünmüyorum. Yani bu seneki sorular eklenmiş. Hatta göstereyim 2025 şu anda bulabilirsem. Şuradan mesela 2025 sorusu var mı hiç? Şurada bir tane 2025 sorusu var. Şurada gözüküyor mu bilmiyorum ama şurada. Ne bu sorusu? Türev yerel minimum değeri kaçtır? Yapmıştım galiba bu soruyu diye hatırlıyorum. Öyle. TYT matematik bunu zor kaynak olarak götüreceğim kitap bu.
Bunu geçen sene de çözmüştüm ama birazını çözmüştüm. Çok çözmemiştim. Bu sene en baştan temel kavramlardan başlayıp çok güzel bir şekilde oturtmayı düşünüyorum bunu. Sonra geldik. Bu kitap bilen bilir, beni izleyen bilir. Kitap vardı abi. Ama gerçekten çok değiştirmişler. Bilmiyorum çözer miyim, çözmez miyim? Hiçbir fikrim yok gerçekten o konuda. Belki çözerim de bilmiyorum ya. Çünkü elimde ulti artı 3 4 5 de var. Yani birazı tanıdık geliyor, birazı bakıyorum. Yani çözdüm birazını. Bilmiyorum. Belki tekrar çözme ihtimalim var. Onu diğer videolarda artık günler geçtikçe söyleyeceğim. Göstereyim abi. Fizikten mesela içinden böyle böyle kitaplar çıkıyor şu şekilde. Konu işliyor hocamız buradan. En son testlerimiz var. Amatördür, şampiyondur. Güzel konu anlatır bence. Sonra kimyadan odamı göstermiştim zaten. Bence bu en sevdiğim kaynaklardan biri. Çok güzel hem test hem not hem ferah bir kitap diye olduğunu düşünüyorum. Şu şekilde aralarını gösterirsek. Yani biz yüksek ihtimalle TYT'yi bununla birlikte zaten iyi yapıyorduk. Fullerim yüksek ihtimalle kimyayı. Sonra geometrisine gelelim çapın. Üçgenler fasikülü zaten. Güzel bir fasikül bu arada. Gerçekten öğretici. Hem klasikten zora doğru giden bir fasikül diye düşünüyorum. En sonunda şöyle çok fazla üçgenler testi var. Üçgenleri bu konuda dahil ettiğimde artık üçgenler hiçbir sıkıntı kalmaz. Zaten çok bir sıkıntı olduğunu da düşünmüyordum üçgenlerden. Şöyle AYT kısmında fonksiyonlar 2'den başlıyor. Bize fonksiyonlardan başlamak zaten. Çok bir şey değil abi. Parabole kadar gelmiştik biz zaten. Parabole kadar yüksek ihtimalle zaten ödev vermişlerdi. Bunu çözerim. TYT kısmında da sayılar çok kalın şu anda. Şöyle bakarsak kaç sayfa hatta size söyleyeyim. 100'den fazladır yüksek ihtimalle. 240'mış. <laughs> Ben biraz görmedim galiba 240 sayfa olduğunu. 100 anca demiştim ben. Şöyle abi çok fazla testler soru var yani ben çok fazla soru çözeceğim gibi duruyor bu sene. Sonra fizikten yine çapın TYT fiziğini aldırdılar. Yani bilmiyorum ne kadar güzel ne kadar kötü. AYT'sin güzel olduğunu biliyordum bu arada. Zor olduğunu biliyordum. Ya bunu bilmiyorum ama ne kadar iyi ne kadar kötü gerçekten bilmiyorum. Arada şu kontrol noktaları var şöyle. Yani hiç çözmedim çapın test kitaplarından. O yüzden pek bir yorum yapamayacağım. AYT'si de bu şekilde. Yine amatör soruları var. Uzman soruları var. Şampiyonlar var herhalde şurada. Burada şampiyon soruları var. Yine aynı şekilde. Bence AYT'si çok daha güzel bir kitap. Kötü değil diye düşünüyorum AYT'sine. Bu şekilde. Video uzamadı zaten. 6 dakika olmuş. Ama fizikten başka bir kaynağım var mı? Fizikten yok. Gelelim Türkçe'ye. Türkçe. Yani ben iyi olduğum yer olmasına rağmen çok kitap aldım. Şöyle bakın abi. Bir bu. Dif. Sözcükte anlam falan. Yani şimdi ne anlamı var? Bunu almamızı yani bilmiyoruz mu cümlede anlam bir şeydir yani bunları bilmiyor muyuz? Ben anlamıyorum ki. Kafayı yersin. Yani niye aldım? Hiçbir fikrim yok. İnşallah çözmek zorunda kalmam. TYT Türkçe. Yani ne yapayım abi ben bunu?
Yapıyorum zaten 36-37. Yani saçma buluyorum yani hala. Sonra paragraf koç. Belki bunu sadece çözerim sadece. Güzel diyorlardı buna. Kötü değildi galiba bunun testleri. Bilmiyorum yani yine. Yine de bilmiyorum. Yani biraz moralim bozuldu o yüzden. 5 tane kitap aldırırlar sadece Türkçeden. Şu an bunu geçen sene çözmemiştim. Bu sene bir deneyeyim. Yani ben açıkçası sevmiyorum Bilgi Sarmal'ın paragraf ve Türkçesini. Ama iyi diyenler var, kötü diyenler var. Bunu çözeceğim bu sene. Bakalım bulacağız. İnşallah işe yarar, bize verim sağlar. Dil bilgisini de çözmedim geçen sene. Bu sene dil bilgisi kitabını çözerim yüksek ihtimalle. Sadece bununla götürürüm. Zaten bir de limitim vardı bildiğiniz gibi. Türkçem iyi olmasına rağmen 5 tane kitap aldım. Yani bu bana koyuyor abi. Sonra biyolojinin konuları göstermedik. Biyolojinin konu kitapları bunlar. Yani piyasadaki en iyi konu kitabı diyebiliriz Biyotik. Şu şekilde güzel de bir kitap gerçekten. Hem AYT'si hem TYT'si hem notlarla arada sorularla çok öğreten bir kitap. Hocayla birlikte çok güzel götüreceğimizi düşünüyorum. Bu da TYT'si. O da aynı şekilde 8 tane bir kaftan oluşuyor. Bir hafta neyi? Biyoloji konu anlatıp söylermiş. İyiymiş. Sonra kolay bir kaynak olarak hız ve renk biyoloji seçmişler. Kolay abi. Neden yani bunu koydun ki? Kolay yani. Çözümde elime ne geçecek? Ben zaten palme çözmüş insanım. Palme çözdüm. Sonra ne çözdüm? Bir şeyler çözdüm. Hatırlamıyorum yani. Çok sinirlerim bozuldu şu anda. Ondan sonra bu da AYT kısmı. AYT kısmı bence biraz daha zor ve güzel duruyor. Ama TYT kısmında onun aynısını düşünmüyorum. Bir de ince zaten TYT. Şuraya bakar mısın? Bu da bu şekilde. Kimyaya gelelim. Soru bankası en son bunlar kaldı zaten. Kimyadan da yani TYT'si çözülür. Bence güzel TYT'si. Beğendim ya. Biraz inceleme fırsatı buldum. Kötü değil bence TYT ama AYT'si çok daha güzel diye düşünüyorum. Bir de çok çok kalın AYT. Şöyle bakarsanız. Kaç sayfa hatta size onu da söyleyeyim. 300'den fazladır diye düşünüyorum. 4, tam 400 sayfa. Gerçekten. İşte bunda kimya öğrenir. Ben mesela bu test demişim. Bu kitabı sevdim. Bunu çözerim mesela. Ezan okunuyor orada aziz Allah. Bu kitabı sevdim abi. Bu şekilde. Alışverişim bu şekildeydi. Şimdi bir video daha paylaşacağım. Orada hem deneme, bugünkü rasyonel denemesi ve bugün ve dün yaptıklarım. Çünkü dün yaptığımı paylaşmayı unutmuştum ve canım istememişti. O şekilde bunları yapacağım. Herkese iyi çalışmalar dilerim. Çok kitap aldım, farkındayım. Nasıl çözeceğim, bitireceğim diye düşünüyorsunuz. Yani elimde de fazladan kitap var gerçekten. Belki AYT matematikte az kitap var, tamam. Ama mesela TYT kısmında gerçekten fazla kitabım oldu. TYT matematikten 3, 3, 4, 5 demişim. Orijinalim vardı, 3D'm vardı. Bir de ultim oldu. Ne yapacağım bilmiyorum.
Şu an böyle yani fizik mesela kimyadan çok kitabım oldu. Bilgi sarmal var. Çap var. Apotemi var. 3D var. 4 tane 5 tane kitabım oldu kimyadan. Biyolojiden. Palme vardı. 3, 4, 5 vardı. Apotemi vardı. 3D'm vardı. Artı üstüne hız ve hareket eklendi. İnşallah çözerim. Yapacak bir şey yok. Yani bir yks öğrencisi ne yapar? Test çözer. Bu şekildeydi abi. Diğer videolara görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar dilerim herkese.